Evrenimizin birçok evrenden sadece biri olabileceğini bilen tek kişi ben değil miyim? Hadi gelin bu çılgın fikri birlikte keşfedelim. Evrenimizi bir baloncuk gibi düşünün. Peki ya bu uçsuz bucaksız kozmik baloncuk banyosunda sonsuz sayıda baloncuk yüzüyorsa? Her baloncuk, kendi fizik kuralları, yıldızları ve hatta belki de kendi dünyası olan ayrı bir evren. Bilim insanları buna çoklu evren teorisi diyor. Bazıları her yaptığınız seçimin yeni bir evren yarattığına inanıyor. Yani bir evrende rock yıldızı olurken bir diğerinde astronot olabilirsiniz. Peki ama neden bu diğer evrenleri göremiyoruz? Çünkü algımızın ötesindeki boyutlarda gizli oldukları düşünülüyor. Tıpkı gökkuşağını tek bir renkle görmeye çalışmak gibi. Bu sadece bilim kurgu değil, modern fiziğin ciddi bir konusu. Kim bilir, belki bir gün bu diğer dünyalara göz atmanın bir yolunu buluruz. Yani, bir dahaki sefere bir karar verirken, yepyeni bir evren yaratıyor olabileceğinizi unutmayın. Akıl almaz değil mi? Meraklı kalın ve inanılmaz evrenimizin harikalarını keşfetmeye devam edin.